Tabii gusül dediğimiz şey yani cenabet olan bir insanın ne yapması? O halden kurtulması. Yani bedenin tamamını yıkaması. Peki bedenin tamamını yıkaması derken ağızda, burunda ne yapıyor? Bedenin içinden, yani o da beden yıkanması gereken yerler. Peki ağızdaki diş dolgusu gusül alması gereken insanların peki gusle mani olur mu? Üzerine doldurarak ne yapmış oluyoruz? Aslında kapatmış oluyoruz.
Evet.
Peki onun üstündeki dolguyu yıkamakla ne yapmış oluyoruz? O dişi de yıkamış kabul ediyoruz. Fakat soru şöyle, ben anlamak istiyorum soruyu. Bir insan cünüpken herhalde bir an önce ne yapması lazım? O halden kurtulması lazım. Hatta cünüp bir insanın yani o halde efendim bir namaz vakti geçirecek kadar o halini sürdürmesi nedir? Günahtır, büyük günahtır. Yasaktır yani. Peki böyle bir durumla karşı karşıya kalmamalıdır. Peki bunun hiç mi istisnası olmaz? Belki kadınların özel günleri olabilir. Yani dişçiden randevusunu almış veya acil bir durum var. Onun için mutlaka bir operasyon geçirmesi gerekiyor. Ağrısı var. Peki diş tedavisinin randevusu da o hali ile, yani o regil hali. Diyelim ki hayızlı hali diyelim. Özel günlerinde bu durumu yaptırsa, yani dişini doldursa. Peki o haliyle birlikte doldurduğu için ilelebet cünüp kalmaz. Ne yapacaktır? Dişini doldurmuştur. Dolgunun üzerini yıkamakla birlikte veya ağzını çalkalamakla birlikte ne yapmış olacaktır? Orada yıkanmış olacaktır ve guslü geçerli olacaktır.